Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında palamut tarifim var. Evet, bunun için gerekli olan malzemelerimi hazırladım ve yapılışına geçiyorum. İyi seyirler. Evet, 2 adet soğan, 4 adet küçük patates, kapya biber, 2 tane defne yaprağım, 1 adet limon, domatesim var. Palamutlarımı da güzelce yıkadım. Şöyle bir kabıma öncelikle sosumu hazırlıyorum. Sosum için şöyle kabıma birazcık zeytinyağı ilave ediyorum. İçine birazcık kekik katıyorum. Karabiber. Biraz pul biber katıyorum. Evet, bu şekilde hazırladım. Şöyle karışımımı yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu da ilave ettim. Karıştırıp şöyle kenara alıyorum. Patateslerimin kabuklarını soydum, yıkadım. Şöyle keseceğimle, aparatımla patateslerimi kesiyorum. Palamut balığı yağlı bir balık oluyor. Ama tavada da ayrı çok güzel bir lezzeti var. Ben bugün size bu şekilde fırında nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, patateslerimi şöyle kestim. Soğanımı da şu şekilde kesiyorum. Evet, bunları ben kabuklarını soyup yıkamıştım. Şu kısımları da salataya katacağım. Soğanımın şurada ortasında bozulmaya başlamış. O halkamı içinden çıkartıyorum. Evet, domatesimi de şöyle yan bir şekilde kesiyorum.
Şöyle kenarda da limonumu keseyim. Limonu 2-3 tane de kullanabilirsiniz. Biraz fazla kullandığımız zaman acılık veriyor. Biraz kapya biberi kullanıyorum. Kapya biberini de yine derin dondurucudan çıkarttım. Evet, patateslerimi şöyle hemen bulayıp tepsime koyuyorum. Soğan halkalarımı şu şekilde koyuyorum. Kapya biberlerimi de aralarına koyuyorum. İsterseniz küçültebilirsiniz. Evet, biraz da şöyle domateslerimden katıyorum aralarına. Evet, balıklarımı da şöyle tuzlu, baharatlı olan karışımıma bulayıp tepsime sıralıyorum. Balıklarım için biraz daha sosumu hazırlıyorum. Biraz tuzumu da kattım. Evet, yetmediği zaman tekrar sosumuzu ayarlayabiliriz.
Evet, bu şekilde sosunu da hazırladığım soslu palamutlarımız. Evet, kalan sosu da üzerine döküyorum. Fırınımı 200 dereceye ayarladım, ısınıyor. Evet, şimdi aralarına, şu kısımlarına şöyle limon dilimleri koyuyorum. Evet, bu şekilde hazırladım. Üzerinden biraz tuz gezdiriyorum. 2 adet defne yaprağı koyuyorum. Güzel bir aroma katması için. Sonra üzerini altı yağlı kağıtlı, üstü alüminyumlu sarpişirimle kapatıp şu an fırınım ısındı. 200 derecede önce 20 dakika fırına götürüyorum pişmesi için. Sıcak fırına. Palamutumuz pişti. Önce 20 dakika, 200 derecede 20 dakikada pişirdim. Üstündeki sarpişir kağıdını aldıktan sonra 20 dakika kadar daha pişirdim. Şöyle birazcık üstü kızarana kadar. Evet, şimdi palamutumuz hazır servis için.
Evet, bu şekilde ben bir sunum yaptım. Şöyle balığımıza da bakalım. Evet, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.